Merhaba arkadaşlar. A yüz birin internet sitesi A yüz bir nokta com nokta tr'de yeni ürünler geldi. Yeni indirimler var, yeni ürünler var. Dikkatlice izleyin. Ben Ahmet Şentürk. Hepsini size tek tek anlatacağım. Başlıyorum. Kütahya Porselen'in Bone porselen yemek takımı seksen dört parçalık. Değişik modelleri var bakın. bin üç yüz lira bu set. üç tane model burada var. Çiçekli modeller. bin üç yüz lira bakın. seksen dört parça. Devam ediyorum. La, Nehir'den Lalezar seksen dokuz parça. Çatal, kaşık, bıçak takımı var. sekiz yüz elli lira. Gene Nehir marka Akasya deri kutulu çatal, bıçak, kaşık takımı var. seksen dokuz parça yedi yüz lira. Keramika altı kişilik yemek seti otuz sekiz parça dört yüz yirmi lira. Nehir Akasya çatal kaşık takımı var. altmış parça üç yüz lira. Keramika altı kişilik yemek takımı yirmi dört parçalık iki yüz seksen yedi lira. Nehir'den Akasya otuz altı parça çatal bıçak kaşık takımı üç milimetre iki yüz yetmiş lira. Keramika'dan altı kişilik yemek takımı yirmi dört parçalık arkadaşlar, en güzeli bu, kalpli olan yüz doksan yedi lira. Keramika'dan dört kişilik yemek takımı on dört parça yüz seksen beş lira. Nehir Dalyan otuz parça çatal kaşık takımı yüz yetmiş lira. Çelik çaydanlık orta boy geldik. Gerçek mutfak ürünleri arkadaşlar. Çelik çaydanlık orta boy doksan lira. Bakın bu üründen bahsediyoruz. Has cevherden çelik tencere yirmi dört santimetre seksen lira. Karnıyarık tenceresi bu. Papilla'dan derin tencere yirmi dört santimetre yetmiş beş lira. Ve emaye çaydanlık yetmiş beş lira. Markette geldiğini söylediler. Dün gittim baktım, gelmedi arkadaşlar. Burada internet sitesinde var. Ya geldi, erkenden aldılar bitirdiler. Bize kalmamış. Papilla'dan derin tencere yetmiş beş lira. Ve emaye çaydanlık kırmızısı da var burada yetmiş beş lira. Has cevherden düdüklü tencere yetmiş beş lira. Herkes şikayetçi, markette hemen tükendi diye. Bakın yetmiş beş lira fiyatı şu anda A yüz bir nokta com nokta tr'de var. Rak bıçak setleri on bir parça, fiyatı yetmiş lira. üç ayrı modeli burada var. üç model daha burada. üç tane daha burada. dokuz model etti arkadaşlar. dokuz ayrı modeli var. Evet, yirmi dört santim granit tencere, granit efektli tencere arkadaşlar altmış beş lira. Granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santim altmış beş lira. Simbo'dan ızgara döküm tava altmış lira. Kütahya pardon Tulu porselenden kahve fincan takımı altılı set, yeşili var, krem rengi var, kırmızı var, fiyatı elli beş lira. Altılı set. Evet. Kırmızı tencere arkadaşlar geyik desenli elli lira, yirmi dört santim. Has cevherden Lotus granit tava. Hep soruluyor arkadaşlar bu ürün. yirmi altı santimlik tava elli liraya internet sitesinde var. A yüz bir nokta com nokta tr'de şu anda var, alabilirsiniz. V I P Home ikili ahşap tepsi seti elli lira.
Papilla karnıyarık tenceresi, sevgililer günü için gelen tencere vardı ya arkadaşlar Papilla'nın. elli liraya şu anda var. Ve kar desenli yirmi altı santim karnıyarık tenceresi de elli lira. Evet, geyik desenli karnıyarık tenceresi yirmi altı santim, o da elli lira. Papilla'nın arkadaşlar kar desenli derin tenceresi elli lira. Karnıyarık tenceresi sevgililer günü elli lira. Papilla üçlü tava seti. Arkadaşlar geçen hafta gelmişti. Üçlü set tava seti elli lira. Bulamayanlar için şu anda internet sitesinde var. Tekrar ediyorum. Üçlü tava seti elli lira. Nero balık ve gözleme tavası otuz santim kırk lira. Granit tava yirmi altı santim otuz beş lira. Granit tava yirmi altı santim siyahı otuz beş lira. Diğer sayfaya geçiyorum. Bir sürü ürün var arkadaşlar. Önemli ürünler var. En yukarıdan başlayalım. Pandelli kızartma tavaları, kızartma tencereleri yirmi santim fuşyası, bakır rengi otuz beş lira arkadaşlar. Sinbo'nun fonksiyonel rende seti otuz beş lira. Lav marka yıldızlı çay seti on iki parça otuz üç lira. Paşabahçe borcam oval kapaklı çiftli arkadaşlar, iki tanesi bir arada, fiyatı otuz lira. Esso'dan, Esenso'dan düz kek kalıbı yirmi sekiz lira. Papilla tava yirmi altı santim yirmi yedi buçuk lira. Ahşap desenli ikili tepsi arkadaşlar yirmi beş lira. Tabo Ardavus Arduvas taş sunum tepsisi yirmi beş lira. İkili fincan takımı renkli mavi yirmi beş lira. İkili fincan takımı kırmızı da yirmi beş lira. Mavisi de var gene. Su yeşili de var yirmi beş lira. Ahşap tepsi desenli yirmi beş lira. Lav marka on iki, on iki parça Mira model çay seti yirmi beş lira. Paşabahçe dikdörtgen borcam tepsi üç bin beş yüz C C'lik yirmi beş lira. Tulu porselenden krem rengi ikili fincan takımı yirmi beş lira. Sinbo'dan üçlü kesme tahtası gene yirmi beş lira. Paşabahçe kare tepsi üç bin iki yüz C C yirmi beş lira. Ve arkadaşlar altı raflı dolap içi organizer. Bunlar mutfak ürünü değil ama burada koymuşlar yirmi iki buçuk lira. Geçtim onları. üç sandan plastik saklama kabı kare kap üçlü set dört virgül yirmi beş litre yirmi lira. Bager saklama kabı üçlü dikdörtgen set yirmi lira. Geçiyorum. Nero sahan on sekiz santim siyah ve mermer görünümlü, fiyatı yirmi lira. Nero tava yirmi santim siyah ve mermer görünümlü krep tavası arkadaşlar bu yirmi lira.
Emaye kek kalıbı bordo renkli, ortası boş, fiyatı yirmi lira. Nero'dan krep tavası, bakın bu resmi yanlış, krep tava yirmi iki santim yirmi lira. Bager'den saklama kapları var gene yirmi liraya. Emaye kek kalıbı bordo renkli düz, fiyatı yirmi lira. Papilla güneş kek kalıbı yirmi lira. Sinbo'dan Emaye turta kalıbı yirmi lira. Kek kalıpları, turta kalıpları hep yirmi lira arkadaşlar. Devam ediyorum. Organizerin burada işi yok ama makyaj organizeri var. Devam ediyorum. Nero tava yirmi santim gri renkli yirmi lira. Nero sahanı da on sekiz santim yirmi lira. Gene kek kalıpları yirmi lira. Nero teflon sos tavası on altı santim siyah yirmi lira. Tabu arduvaz taş sunum tepsisi yirmi lira. Ve arkadaşlar güveç fırın kabı ne zaman gelecek diye soruyorsunuz markete, sürekli gelmez. Ama internet sitesinde sürekli var ve fiyatı gayet iyi. on altı liraya arkadaşlar güveç kabı var, fırın kabı var. Güveç fırın kabı kapaklı. Devam ediyorum. Metal süzgeçler geldi bu hafta. A yüz birlere fiyatı on altı lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de de var. Metal servis gereçleri on beş lira. Bakın servis gereçleri, servis kaşığı, spatulası hepsi on beş lira. Devam ediyorum. Üçüncü sayfaya geçiyoruz. Bakın bu siteyi böyle göz atacaksınız bilgisayardan. üç sandan saklama kapları on beş lira. Metal servis gereçleri gene kepçesi de burada on beş lira. Evet, geçen hafta gelmişti siyah makarna tabağı Keramika'dan yirmi altı santim on dört lira. Hala var, A yüz bir nokta com nokta tr'de var. Beyazı da var on dört lira. Trend saklama kabı üçlü kare setler on üç lira. üç san saklama kabı üçlü on üç, on iki buçuk lira. Porselen kupa çeşitleri on iki buçuk lira. Evet, dekorlu porselen kupa on iki lira. Karıştırıcılı mikserli sürahi iki virgül iki litre on bir buçuk lira. Her evin plastik kilitli saklama kabı iki virgül iki litre on lira. Lav üçlü su bardağı seti bakın kalpli on lira. Porselen kupa mutluyuz emojili on lira. Bir sürü arkadaşlar böyle porselen kupalar var. Hepsi on lira. üç san yuvarlak kase gene arkadaşlar sekiz buçuk litre on lira. Evet. Desenli kase var bakın burada. yirmi iki santim karışık meyve Güral porselenden on lira. Evet, porselen kupalar Tea Time on lira. Gene Güral porselenin yirmi iki santim tabağı on lira. Değişik deseni var. Güral porselenden meyve sebze resimli kupası var on lira. üç sandan saklama kutuları on lira. yirmi iki santim değişik desenli Güral porselen kase on lira.
Flamingo desenli kase Ku diyor. Flamingo. Fiyatı on lira. Evet. Bayan resimli desenli kase on lira. Evet. Nar desenli kase on lira. Ve Rock marka pasta seti ikili on lira. Evet. Her evin cam kavanoz bir virgül yedi litre on lira arkadaşlar. Love marka üçlü su bardağı seti yeşil. Üzerinde şöyle büyük papağanı olan on lira. Çilek desenli kase gene on lira. Hep aynı ürünler geliyor gibi oluyor ama arkadaşlar bunların desenleri farklı. O yüzden ayrı ayrı koymuşlar. Ottimo kulplu çay bardağı seti altılı set arkadaşlar. Fiyatında indirim var. yüzde yirmi indirim var. Fiyatı on lira. Altılı çay bardağı kulplu on lira. Matara on lira. Saklama kabı süzgeçli kap on lira. Gene cam kavanoz kelebekli bir buçuk litre sekiz buçuk lira. Yağsız satmaz sekiz buçuk lira. Devam ediyorum arkadaşlar anlatmaya. Evet, değişik değişik ürünler var. Süzgeçli saklama kabı sekiz lira. Saklama kabı beş buçuk litre sekiz lira. Evet. İki sıra bıçaklık yedi lira. Hobby Life kaydırmaz tepsi altı buçuk lira. Hamur leğeni yedi litre altı buçuk lira. Metal saplı çırpıcı altı buçuk lira. Save plastik üçlü badya seti altı buçuk lira. A B S saplı metal çırpıcı altı buçuk lira. Hamur leğeni renkli yedi litre altı buçuk lira. Hamur leğeni gene renkli var arkadaşlar. Safirden kase dört litre altı lira. Portland porselen düz tabaklar eksik tabakları olanlar için fiyatı altı lira. Luminarc'ın opal, Arkopal yemek tabağı yirmi bir santimlik altı lira. Portland'dan düz porselen tabak on altı santim altı lira. Hobby Life uzun saklama kabı altı litre altı lira. Arkopal tabaklar gene altı lira arkadaşlar. Sevgililer günü fincanları hala duruyor. A yüz bir nokta com nokta tr'de fiyatları altı lira. Yuvarlak kase sefir dört litre altı lira. Üçlü tren saklama kabı arkadaşlar altı lira. İniyorum aşağı doğru. Ottimo demet çay bardağı altılı set altı lira. Rock marka çok amaçlı mutfak makası altı lira. Keramika çerezlik fileli beş lira. Kayık tabak ve tatlı kasesi beş lira. Sarkap tepsiler yeşili beş lira. Rak renkli bıçak beş lira. Tulu kase çeşitleri kırmızı beş lira. Rak hamur şekillendirici rulo beş lira.
Evet, gene kaseler, çerezlikler beş lira. Sempatik yumurtalık. üç gün önce ben de aldım arkadaşlar. Fiyatı beş lira. Kızım için bir tane almıştım. İnternet sitesinden aldım. Matara, detoks matara beş lira. Keramika çerezlik beş lira. Bıçaklar gene beş lira. Tepsiler beş lira. Çerezlikler beş lira. Bu tepsi çok güzel arkadaşlar. Unicorn var üzerinde. Fiyatı beş lira. İki katlı çok amaçlı kristal kap beş lira. Hamur şekillendirici beş lira. Saklama kapları beş lira. Evet, beş liraya bir sürü ürün var. Son sayfaya geçiyorum arkadaşlar sizler için. Son sayfada ne var? Kayık tabak ve tatlı kasesi kırmızı beş lira. Evet, kalpli kaseler beş lira. Tepsiler beş lira. Süzgeçler, çift katlı süzgeç beş lira. Evet, tepsi beş lira. Ve gene o yamuk tatlı kasesi beş lira. Mavisiymiş bu da. Bir de arkadaşlar bulaşık altlığı var beş liraya. Evet, Hobby Life asılabilir dolap içi düzenleyici dört buçuk lira. Hobby Life uzun saklama kabı üç buçuk litre dört buçuk lira. Yağlık sirkelik dört buçuk lira. Gardırop düzenleyiciler dört lira. Geniş dolap içi düzenleyici dört lira. Badya leğen dört lira. Dolap içi organizer beş litre dört lira. Kavanoz kapağı onlu set dört lira. Ottimo çay bardağı altılı set dört lira arkadaşlar. Devam ediyorum. Dörtlü puding kabı, şekillendirici kaplar var ya arkadaşlar. Onlar gelmiş A yüz bir nokta com nokta tr'ye. Fiyatı dört lira. Elit yuvarlak süzgeç dört lira. Nehir tatlı çatalı düz olan arkadaşlar üç buçuk lira. Nehir'in tatlı çatalı desenlisi de üç buçuk lira. Ece karton tabaklar üç yirmi beş. Plastik tabaklar üç yirmi beş. Evet. yirmi beşli karton bardak üç lira. Mısır kutusu ve desenli arkadaşlar bakın lisanslı mısır kutuları üç lira. Alışveriş poşeti çantası büyük boy üç lira. Kase iki yetmiş beş, çay kaşığı iki buçuk lira. Kahvaltı tabağı iki buçuk lira. Bir çay kaşığı daha var iki buçuk lira. Ayakkabı rampasının burada ne işi var iki buçuk lira. Hobby Life benekli kayık tabak iki yirmi beş. Hobby Life benekli bardak iki yirmi beş. Ottimo kuplu bardak tanesi iki yirmi beş. Renga desenli tuzluk iki lira.
Ve lisanslı desenli bardak arkadaşlar, plastik bardak bir buçuk lira. İşte ürünler bunlar arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Şimdi Ahmet Bey bunları niye bize anlatıyorsunuz diyenler için anlatıyorum. Dışarıya çıkamıyoruz. Dışarıya çıksak da markette bulamıyoruz. Arkadaşlar bu ürünleri internet sitesinden satın alıyorsunuz. yüz yirmi T L üzerinde alışverişlere hatta kargo parası almıyorlar. iki. Bilemedin üç gün içerisinde ziliniz çalış-, çalıyor ve kapıya kadar getiriyorlar. Evet, bunlar kargo ile geliyor arkadaşlar. Markete gitmeye son. İnternet sitesinden alıyorsunuz ve evinize geliyor. Evet, hepinize hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın ve kanalımı takip edin. Size her hafta bu videolardan göndereceğim arkadaşlar. Kategori kategori hazırlayıp göndereceğim. Hayırlı, sağlıklı günler.